Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere WhatsApp'tan gelen konumu navigasyon programına nasıl aktarırız onu göstereceğim. İlk önce şöyle bir gösterelim isterseniz. WhatsApp'tan gelen konumları direktmen navigasyon programına aktaramıyoruz. Çünkü öyle bir seçenek yoktur. Arkadaşınızdan gelen bir konum bilgisini üzerine tıkladığınızda size genelde şu seçenekleri sunar. Yandex haritalar, Google Chrome, Google haritalar, download ve internet gibi seçenekler sunar ama bu seçenekler içerisinde Yandex navigasyon diye bir şey yoktur. Şimdi biz Yandex navigasyona nasıl aktarım yapacağımızı görelim. Bu arada telefonuma da Yandex navigasyon yüklü olduğu halde orada gözükmüyor. Şimdi yapmanız gereken Apple Store'u açın. Arama navigasyona gönder diye arama yaptırın. Arama yaptırdığınızda en üstte çıkan şu logolu kısmı tıklayıp ve açın. Ve bunu yükleyin. Dosya boyutu küçük bir dosyadır. 500 KB civarında bir boyutu vardır. Bunu yüklerseniz, evet şu anda yükledik. Programımızı açmaya gerek yok. Kullanımı gayet basit. Şuradan biz direktmen uygulamalar kısmından geçelim. Şimdi WhatsApp'ımızı tekrar açıyoruz. Evet. Arkadaşımızın göndermiş olduğu konum bilgisinin üzerine tıklıyoruz ve açılan bölümde gördüğünüz gibi Send to Navigasyon diye yazıyor. Bunun üzerine tıklayın. Sadece bir kere veya daima kullanım amacına göre değişir bu seçenek. Evet, açıldı. Burada 4 ayrı seçenek sunuyor. How to use, nasıl kullanacağız? Navigon, Yandex ve Signage dediğimiz Google'un kendi navigasyonu. Biz burada kullanacağımız Yandex bölümü tıklıyoruz. Evet, Yandex navigasyona şu anda konum bilgisini yönlendirdi. Şu anda Bayraklı olan kısım WhatsApp'tan gelen konum.
Rota oluşturuldu.
Y harfi konumumuzu gösteriyor ve ikisi arasında bize rota oluşturdu. Direktmen git diyerek navigasyonumuzu kullanabiliriz. Benim anlatacağım bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.